Herkese merhaba. Ben Muhammed Burak Babacan. Kameraman olarak Tuğba Babacan. Tarih 27 Aralık 2025. Tamam, güç buradan.
A few moments later.
Çevirelim ki, değil mi? Ekrana bakabilelim.
Evet.
Aynen abi.
Yüklü yoktur ki biz.
Yaşam.
Dağ başında soğuk var.
2,000 years later.
Ekran geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Set. Wi-Fi'ye bağlanıyoruz. Off.
Teknoloji.
Çek çek onu çek. Geliyor bak, buraya kadar geldi.
Bağırma lan milletin içinde.
Öyle oldu.
Niye oldu? Bağlamadım çünkü switch'i. Duramadı hayvan. Şimdi şurada mesela şu CNC olsa büyük patlamıştık. Niye?
Niye?
Bütün parçaların dağılmıştı böyle her şeyin. Nice. Gördün mü?
Gördüm.
Mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın?
Kaç dakika oldu?
56.
56 mı? Yuh!
Bence de yuh bu arada. 56 dakikalık video mu olur lan? Bitmiyor oğlum edit bir türlü.
You see?
You see.
Yok acaba.
Koku geldi.
Bu koku ne ya? Ay. Artık dayanamıyorum.
Oo, close, back, back. Bunu keseceğiz.
Bu ne?
Korkmadan bir tane de bakalım deneyelim. Bir kare kesmeye çalışalım.
Markete yakın da ben parkesini.
Hop. Oh. Oh. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Koktu. Yandı. Hayır, hayır, hayır. Tuba. Kesti mi Tuba? Kestik mi?
Hayır.
Çok hızlı Tuba. Bu kadar hızlı değil. Biraz daha yavaş olacağız. Biraz daha yavaş olacağız.
Ne yapacağız? Devam şimdi sen o telefonuma bakma, ne yapacağız?
Tamamdır.
Bana çevir. Videomuz ne kadar sürdü?
Bir saatte hallettik. Kurduk. Anladık, kurduk. Test ettik. Şu kablo kanalını çok beğenmedim şu an. Çok hoşuma gitmedi. Çok yer kaplıyor. Kaydıracağız bunu böyle. Bayağı bayağı keser. Tuba var ya, bunu bir verirsin. Dolanı dolanı keser Tuba. Buna böyle bir sehpa yapacağız artık. Kaldıracağız bunu. Güzel. Lazer iyi bence. Lazeri beğendim. Biraz yavaş kesmemiz lazım. Mecbur da böyle olacak. Genel kalitesi bakımından şimdi şunun çok eski olmasının bir önemi yok. Çünkü paslanacak bir şey, edecek bir şey değil. Civataların önemi o kadar yok. Hani şey yapıyoruz ama gerçekten yok. Çünkü yük taşımıyorlar. Ağır yük taşıyan bir tutturmak için yani bu civatalar. O yüzden işimizi görecek. Onda da bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız butonumuz çalışmıyor. O hoş değil. Yani 3D print'i almışsın. Tamam, 3D print yapmışsın. En azından bir baksaydın sağına soluna. Çektik değil mi videonu?
Hı hı.
Video atarım bu arada, adama da söylerim yani. Abi derim şu videoyu izle. Hatta derim ya Robo'ya. Lazer kuvvetli. Adam lazere bir de şey al demişti. Kompresör al demişti. Hava kompresörü. Bir 4000, 4.500-5000 lira da ona alabilirsin demişti. İyi oluyormuş aslında. Bu havayı püskürtüyormuş, tamam mı? Lazerin ucundan sıkıntı çıkmasını engelliyormuş böyle. Temizliyormuş orayı falan böyle. Kesimler falan da daha iyi oluyormuş. Köşeler mesela bak sıkıntı şu an. Bayağı koku olacak. Koktu değil mi şu an?
Evet.
Sen ne diyorsun?
Yani çok anlamıyorum tabii ama.
Estağfurullah. Tamam bakarız. Bakarız. Tamam anne.
Bu tuş benim de canımı sıktı. Neden kapanmıyor oradan?
Böyle kargolarsan öyle olur tamam. Şunlara bir şey olmasın diye şey yaptım da. Büyük ihtimal içinde çok dandik bir PCB var böyle. Yeşil kart var. Adam akıllı lehimlemedi, bir şey yapmadı. Kablolaması da zaten çok iyi değil. Bak bizim kablolarımız kaç tanesi çıkmıştı, onları kendimiz taktık. İyi. Bu paraya iyi. Çünkü muadilleri iki katı. Ondan kurtuluyoruz. Bu kadar büyüğünü de alamazsın ya. Adam bir de böyle hani özelleşmiş yapıyor. Custom yapıyor sana. Lan sanki daha uzun gibi geliyor değil mi? Bir ölçü mü? Gerçi şey kapladığı alan 20'şer santim ekle demişti. Hani 80'e 1 ise 80'e 1 ise 1.20'ye 1'dir demişti adam. Tam 1. Buradan da tam 1.22 falan. Tam adamın dediği gibi. Tamamdır. Kurulum videomuzun, kutu açılım videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Olumsuz değil.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Olumsuz.
Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim.